Merhaba, Indus Danışmanlık'tan Tülay Bartın Kaya ben. Indus Learning Platform'a özel hazırlanan bir içerikle yeniden karşınızdayız ve sizin gelişim yolculuğunuza katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bugün birlikte iş hayatında çok sık karşılaştığımız ve çoğu zaman hızlı geçmeye çalıştığımız bir konuyu konuşacağız. Problemler ve onları çözme şeklimiz. Evet, hayatın her anında, işte, özelde problemler hayatımızın olmazsa olmazı. Genellikle bir sorunla karşılaştığımızda ya hızlı bir çözüm üretmeye odaklanıyoruz ya da duygular bizi ele geçiriyorsa birini sorumlu ilan etmeyi, bir günah keçisi bulmaya. Bununla beraber soruları duygularla değil de yapısal bir yaklaşımla ele aldığımızda hem bugünü hem de yarını çözüme taşıyabiliyoruz. Şimdi sizinle çözüme ve geleceğe odaklanmamızı kolaylaştıracak sistematik bir problem çözme modelini paylaşacağız. Altı adımlı problem çözme yaklaşımı. Hem bireysel hem de ekip düzeyinde uygulayabileceğiniz oldukça etkili bir yöntem. Hadi gelin bu adımları birlikte tanıyalım. Birinci adımımız problemin farkına varmak. Bu aşama bir problemi çözmenin başlangıç noktası. Çoğu zaman sorunlar günlük rutinlerin içinde fark edilmeden kalabiliyor. İşte tam da bu noktada problemin farkına varmak, bir şeylerin doğru çalışmadığını veya beklenenden, hedeflenenden farklı gittiğini anlamak demek oluyor. Problemin farkına varmak neden önemli? Çünkü fark edilmeyen bir problemi çözemeyiz. İşte bu noktada dikkat ve farkındalık olmazsa olmazımız oluyor. İkinci adımımız farkına vardığımız problemi tanımlamak ve sınırlarını belirlemek. Gerçekten biz neyle karşı karşıyayız? Bazen problem diye düşündüğümüz, tanımladığımız şey sadece bir belirti olabiliyor. Örneğin toplantılara geç geliniyor dediğimizde eğer buradaki problemi bir disiplinsizlik, bir uyumsuzluk olarak tanımlıyorsak hata yapma olasılığımız var. Bunu böyle değerlendirmeden önce aslında bunun bir semptom olabileceğini düşünerek ilerleyebiliriz.
Çünkü sorun planlamada olabilir, sorun iletişimde bir kopukluk olabilir ya da ajandanın, takvimin net olmaması olabilir. O zaman disiplinsizlik zannettiğimiz şeyin asıl nedeni bambaşka olabilir. İyi bir çözüm doğru tanım ile başlar. Doğru tanımlayabilmek için de problemin kaynağını bulmak önemlidir. Problemin yüzeyde görünen etkilerin altındaki asıl nedenleri keşfetmek gerekir. Ve problemin sınırlarını da çizmek çok önemli. Problemin kime ya da neye etki ettiğini, ne büyüklükte bir sorun olduğunu belirlemek için kullanabileceğimiz çeşitli araçlarımız var. Bunlardan en kolay ve en basit yöntemlerden bir tanesini bahsedeceğim size. beş neden analizi. Neden bu oluyor sorusunu beş kez sormak. Böylece altta yatan sebebi bulmak kolaylaşacaktır. Ve diğer etkili bir yöntem de balık kılçığı diyagramı. Problemin nedenlerini kategorilere ayırarak görselleştirme yöntemi. Görsel bir şekilde beynin öğrenmesi çok daha kolaylaşabiliyor. Problemin farkına vardık, tanımladık, sınırlarını çizdik. Şimdi gelelim üçüncü adıma. Üçüncü adımımız bilgi toplamak. Problemin çözümünde doğru bilgi toplamak çözüme rehberlik ediyor. Mevcut durumla ilgili verilere bir bakalım. Bu sorunun kökeninde ne var? Bu aşamada da birkaç basit soru oldukça işe yarayabilir. Problem ilk ne zaman başladı? Bu her zaman mı oluyor? Belirli durumlarda mı? Ya da kimin neyle ilgili bir şikayeti var? Veriye, gözleme ve sezgiye dayalı analiz burada önem kazanır. Sebepleri anlamadan çözüm üretmek sadece semptomları geçici olarak bastırmak demek ve bazen de zaman kaybı demek olur. Dördüncü adımımız çözüm alternatiflerini değerlendirmek. Şimdi çözüm üretme zamanı. Tek bir doğru çözüm aramak yerine çeşitli yollar düşünmek her zaman için bizi ileriye doğru taşıyacaktır. Bu problemi çözmek için en az üç farklı yöntem olsa ne olur demek. Ardından hangi yöntem hızlı sonuç verir, hangisi sürdürülebilirlik sağlar? Bu aşama yaratıcı ve etkili çözümler geliştirme aşamasıdır. Bazen en etkili çözüm ilk aklımıza gelendir, bazen de üzerinde düşünülmüş olandır. Beyin fırtınası gibi yaratıcı süreçlerle çözüm alternatifleri üretebilirsiniz. Her alternatifin artılarını ve eksilerini detaylı şekilde analiz edip maliyet fayda analizi, risk değerlendirmesi, süreç analizleriyle destekleyebilirsiniz. Beşinci adım, bu kadar çözüm içerisinden gelin en uygun çözümü seçelim.
Alternatifleri tartıp değerlendirdikten sonra sıra en uygun çözüme karar vermekte. Bu kararı verirken üç kriter çok işe yarar. bir. Etki. Gerçekten fark yaratacak mı bu çözüm? iki. Uygulanabilirlik. Kaynak, zaman, ekip olarak mümkün mü? Ve üçüncüsü, sahiplenme. Takım bu çözümün arkasında durabilecek mi? Bu soruların cevaplarını aldıktan sonra geldik altıncı adıma, uygulamak ve değerlendirmek. Seçilen çözümün hayata geçirilmesi ve başarısının ölçülmesi bu aşamanın temelidir. Evet, artık karar verildi. Uygulamaya geçildi. Bitti mi? Bitmedi. Uygulama sonrası değerlendirme. Bu modelin en önemli fark yaratan noktasıdır. Bu çözüm işe yaradı mı? Beklediğimiz etkiyi yarattı mı? Yeni sorunlar doğurdu mu? Sürdürülebilir bir çözüm oldu mu? Cevap hayırsa üzülmeyin, bu bir başarısızlık değil. Sadece sistemin size yeniden düşün çağrısıdır. Yani bu model gerektiğinde dönüp tekrar baştan başlamanı da sağlar. İşte bu altı adım problem çözümünde fark yaratmanızı sağlayabilir. Problemler sadece çözülmek için değil, gelişmek için de vardır. Ve onları yapısal bir yaklaşımla ele almak bizi daha etkili, daha sakin, daha çözüm odaklı bireyler haline getirir. Şimdi bir adım daha farkında, bir adım daha güçlü olduğunuzu hatırlayın lütfen. Başka bir öğrenme aracında Indus Learning platformunda buluşmak üzere, sevgiyle kalın.